Dur şu tamam bura şunun bu videosunu adam akıllı izlemedik galiba ya. Ee, nerede? Biz bunu adam akıllı izlemedik abi. TikToker değil bu çocuk? Daha Güzel vurdu ama bayağı iyi vurdu. Bu ne oğlum? Bu plays değil ki anasını satayım. Bu bak işte. Lan plays değil ne mükemmeli. Adam bak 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 bu oğlum bak. Adam bakla adamı yatırdı. Ya koyu sokacağım koydu şimdi kim yaptıysa bu videoyu. Bu müziklere. Niye veriyor bu kadar büyük ses ya? Abicim ben rahatsız oldum bu çocuğum bu. Kim yüklüyor Bir de kendisi mi yapıyor? İzleyicinin güzel işkence ediyormuş. Son sesten vereyim mi size? Baba bak. Kulaklık gidiyor bu arada. Aa. Aa. Bu biraz olmamış. Çok fazla ses veriyor. Sesi kısık oynayacağım. izleyeceğim. Oğlum edit dediğimiz şey bu değil bu arada. Müziğin sesini yükseltip indirmek değil. Oo, Oy çok tatlı vurdu. Çocuğun oyunu gibi olsaymış keşke dedi de. Çok çok fazla ses. Elit dediğiniz şey şey gibi düşün yani. Sadece milleti küfür ederek yani güldüren yani küfürle insanlar bu güldürmek değil yani. O bir mizah değil. Sadece küfür ediyor ve güldürüyor bel altı şakalarıyla falan. O değil. Onu dünyada tek başarabilen Türklerde Cem Yılmaz var. Oy o ne saçma sapan bir vuruş ya. Lan bir daha bakayım koymuş mu o müziği. Abi müzikler çok kötü ya. Yok Bak ne yapacağız biliyor musunuz? Ben size güzel bir yöntem göstereyim mi? Abi senden iyisi yok diyeceksin. Bak. Tamam mı? Bakalım bir nasıl? Heh, böyle iyi mi? Güzel oldu mu? Oldu oldu değil mi? Nasıl? Ben açtım tabii ki. <laughs> Şu bisikle daha güzel bassa ve bu ses doluya gerçek daha barıştı O kadar diyorum sen. Anladın mı? Güzel vuruyor ama çocuk. Şatkancı herhalde. Niye öyle bir? Bekleyip bekleyip inandırıp bulmuş bilmiyorum. Güzel güzel. Bu normal. Bunda bir şey yok. Ebesinin nikahı ama ya. Şu hareket sıkıntı bir hareket ya. Oğlum bu ne? Şimdi siz de sürekli böyle hareketler yapmaya çalışmayın. Bu her defasında olan bir hareket değil bu arada. Adam 50 defa deniyordur. Yarısında oluyordur. Onları koyuyordur. Onu söyleyeyim ben size. 4 bulma keyfi. Normalde bu. O da bayılsaydı yok diyecektim. Yok yani. Güzel ses kasmış. Güzel ses kasmış abi. Bizim için indirdim bu uygulamayı demişsin. Teşekkür ediyor hoş geldin aramıza. SLR'ı çekti. Güzel. Ne yapıyorsun lan? Bak mesela bunu vuramamış. Mesela. Denemiş vuramamış anladın mı? Ama mesela bir öncekinde vurmuş. Yani bu arka arkaya yap. Bir adam alır bunu. Arka arkaya sürekli bir şekilde yapar abi. O zaman gerçekten çok iyi. Anladın? O zaman derim ki oha ya bu artık işin bagını bulmuş falan derim. Anladın mı? Ama belli yani çocuk bu M24'ün vuruş e, olayını çok iyi ayarlıyor. Hah, bak böyle. Tam bahsettiğim gibi. Bunu öyle sürekli yapar bu olayı o zaman dersin ki o ama bu her zaman olmuyor maalesef. De bu ne? <laughs> Anlayamadım halen daha. Anlayamadım halen daha nasıl vuruş. Könül çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada attığın o bombacık için çok çok sağ olasın. Hoş geldin. Oynuyor bu arada çocuk. Bayağı ile hakim yani. Beğendim. Uy çok iyi bu işte. Bak bu var ya. Öf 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 öf. Öf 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 öf, öf. Bak bu bu demeyecek daha güzel. Gayet iyi. Gayet iyi, gayet iyi. Neyi kullanması, ne uygulaması bu derken non live işte buraya geliyor ya onu diyor. Güzel. O Bir tık bir Divoz abim var burada. Bir divoz, bir divoz, fan, fanlığı var burada ben beğendim. Çocuk normal artistik yapmadan da iyi oynuyormuş bu arada. Var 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 var. Ben sev Çocuk çok bu da çok hızlı oynuyor lan oyunu. Bu çocuk niye TikTok'ta takılıyor o zaman? Ya çıktı millet de haklı. bu işlerde artık bu aralar TikTok çok önemli. Doğru. Var ya TikTok'tan izleyici çoğaltabilen çok insan var. Helal olsun. Güzel ama beğendim. Bum. Oy! İyi. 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 Yok bu bizim de şimdi bir keskin nişancı girmemiz ha? Dün nasıl ama abiniz? 360 bir çekti böyle alıp alıp arka arkaya. Sanok oynayasım geliyor artık böyle rank rank. Zaten kasmıyorum da. Buradan yapacak. Atacak. Ruşen teşekkür ederim. Çok tabutçu çok çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Var mı şu an sniper modu, kurmalı modu? Abi 720 de boş ver. 360 yım. 720 havada döndüm de öyle iki defa bum diye vurdum. Baya baya vurduk. Bugün paylaşmışlar bütün sayfalar. Etiketlediler beni. Yani oğlum nereye sıkıyorsunuz ben anlamadım yani şu iki adam aynı anda ateş edip nereye sıkıyorsunuz? Yani neresi o sıktığınız yer neresi? Çok merak ediyorum. Yani biriniz ayağa, biriniz şeye mi sıkıyor? Kafaya mı sıkıyor ya da biriniz sol omzuna, biriniz sağ omzuna mı ıskalıyor? Onu merak ediyorum. Bu ne ya? Bir de takım ismi kurmuşlar GGN diye. Allah'ım Allah'ım bir yürüyün gidin ya. Ya olur olur da iki kişinin kolsuzluğu olmaz yani. Oo. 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 Bo, bo. Çok iyi döndü. İyi, iyi, iyi Gayet iyi Dönmesi güzel bu arada Çocuğun kesinlikle bir editöre ihtiyacı var ya bu çocuğun Youtube'da böyle bir şey yapması için Bir daha çabuk bekle bunun müziği merak ettim Kardeşim Pardon Armayla Nolscope çekti değil mi burada Bir dakika onu göremedim Ayarlıyor bak çocuk. Çocuk eğimi çok iyi biliyor bu arada. Bak şurada ayarlamış. Bak bak bak. Bak iyi izle burada. Bekle. Bekle. Bak şuradan eğimi bak buradan ayarlıyor ki oraya gelince hop. Vallahi çocuk biliyor demek ki. Ha, bu çocuk kanıtlamış yani kendisini. Güzel. Yok bu bir senin de Rajo'yu Hindistan'a ayırman kardeşim. Ee... O da bir şok oldu. O niye bakıyormuş? Güzel. Onu vurdu mu? Ondan vurdu ya. İyi. Well played. Güzel. Bu oyundayken bir arabaya bindiğiniz zaman vurduğunuzda yanındaki gidiyor eğer takım arkadaşınız değilse. O yüzden biz genellikle bir izleyici alıp bir yerde bir yere götüreceğimiz ama diyoruz sıkmasın kimseye. Çocuk bayağı oynamış ama ya bu keskin nişancı oynuyormuş yani paso. Yok mu bizim de böyle birkaç böyle bir saat keskin nişancı oynayıp keskin nişancı aç oy. Abi de bu yok ki ama ya bu shiftse. Yok ayarlamadım ben onu. Ay, bakları falan iyi biliyor. Mobilcen hepsi bakları biliyor. Cihan da geçen gün her şeyi biliyordu. Bir şey can söylüyorum bunu yap. Bak böyle yap. Oğlum ne gerek var ya. İşte orada fazla hava kaçar. Çocuğun el hakimiyeti güzel ama ben beğendim. Oğlum ayarlamak uzun iş ya. Ulaşamışım şimdi ben onunla. şeyi merak ettim. Vuruyor. Vuruyor. Bunlar orada izliyor mu? Abi onları döv sonra bize mi vur diyorlar? Var mı şey? Sniper modu. Ben anlamıyorum. Bazen Yok mu? Ama pompalı deneyebiliriz böyle bir ısımaç fuzumaç. maç. zıplama yok. Zıplaması hiç şey yaramaz. Olmadan adam Livik yeni gelmiş. Livik'te de bak bulmuş anasını satayım. Gerçi normal yeni gelen her şey çok yapıyor TikToker'lar diyor. Duvoz musun be? Çocuğun her vuruşu bir bu arada. Ben bunu fark ettim. Ve hızlı mod giriyor galiba sürekli. Güzel. Güzel. İyi oynuyor. Kötü oynamıyor abi çocuk. Mobile hakim ya. Yani. Mobil oyuncu zaten mobilde oynamak. Bunu iyi bir şekilde yapmak iyi bir oyunculuktur. Her türlü söylüyorum bunu. Hepiniz iyi, oyuncusunuz zaten. Mobilde oynayarak bu oyunu. İyisi ben kötüyüm mesela. Güzel. Beğendim. Yok bu bizim de bir zaman böyle barışçı best diye çıkması ama nerede çıkacak da en iyi yanlar bulunacak da falan fistan. Çocuk ama sürekli zıplıyor ya bu bu zıplayıp vurma olayını sürekli yapıyor ya bu çocuk sıkılmadan inatla sürekli bunu yapıyor yani çocuk. Başka bir şey göremiyorum yani şu videoda. Evet bir de bu ses kastığı için çok fena dönüyor da. Birisi yumruk, yumruk arkadaşımı bitirmiş. Bu ne abi ya? Yani bu ne saçma bir hareket anasını size. Ben bunu anlamadım. Ne yaptın anlamadım ki. Siktir. Oğlum nasıl yapıyor lan bunu? İyi de. Nasıl yapıyor lan bunu? Hile hile kesin hile. Da nasıl yapıyor? Baya uğraşıyordur abi bunları yapmak için. Ya bu sniper günlü bekliyor yani video çekmek için herhalde. Arkasındaki adamlar umurunda değil. Evet. Baydı bu arada lol. <laughs> çok iyi. Çocuk baksana çok belli abi. Tamamıyla havadaki vurmak için giriyor mola. Diğerleri umurunda değil çocuğun. Eğleniyor. Güzel. Dur bunu göremedim. Bir dakika ne yaptın anlamadım. Bir saniye. Atlıyor mu tona? Ölürdü ki. Ben ölürüm. O kadar candan daha fazla etmesi lazım bu arada ya. Ben atlayınca ölüyorum han. Bomba mı atıyor. Değişik sis bombası atıyor lan. 7 ölmedi mi o adam orada? Anlayamadım tam onu. Galiba ıskaladı ya da yedirdi. Tam gözükmüyor kaliteli değil diye bir diyor. Çocuk çok iyi dönüyor bu arada ya. Ben beğendim. Refleksleri iyi yani çocuğun. Çocuk tak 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 takar gibi bunu sürekli yapıyormuş yani öyle gözüküyor. Aldık ya kendisini öyle alıştırmış abi. Lan şeyde. Benzinliği patlat. Oo o. Olsa benzinliği patlatırdım orada. Daha artistik gözükürdü abi. Çocuk iyi bu arada. Bunu artık söyleyebiliriz. Abi jiroskop jiroskop da ne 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 bu bu her ola her jiroskopu böyle oynasın. Oha adamlar çok kötü düşmüş ya. Bakış baktıkları çok arabanın durduğu şekli bile indiler ya o çok kötü olmuş. İyi, iyi, i̇yi. Ne bu? Köprü kapatma ama. Bu ne lan? Hayıp sorda mı yatıyor? <laughs> Güzel. İyi, iyi beğendim. Yani bunu sürekli yaptığı belli yani. Sürekli bunların üzerine uğraşıyor. Biraz da uğraşırsa daha iyi yerlere gelir bu arada. Net gelir.